Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben uzman diş hekimi Çağlar Sakin, ortodonti uzmanıyım. Bugün sizlere süt dişi çekimleriyle ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Özellikle anne babaların izlemesini istediğim bir video bu. Süt dişlerinin çekim zamanı çok çok önemlidir. Çünkü bir süt dişini düşmesi gereken zamandan önce kaybederse hastamız bu eğrilikle sonuçlanmaktadır. Bir süt dişinin düşme zamanı geldiği halde o süt dişi düşmüyorsa buna inatçı süt dişi denir. Bu da diş eğrilikleriyle sonuçlanmaktadır. Yani süt dişlerinin çekimi için e, ideal bir zaman vardır ve bu zamanı en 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 iyi biçimde e, ortodontistler tespit edebilirler. Bu, bu konuda eğer emin değilseniz mutlaka bir ortodonti uzmanına danışmalısınız ki e, süt dişi kaynaklı bir eğrilik oluşmasın çocuğunuzun dişlerinde. Çünkü böyle olursa e, tedavisi mümkündür ancak e, tabii ki daha zor olmakta, daha maliyetli olmakta ve daha uzun sürmektedir. Süt dişleri normal şartlar altında fizyolojik olarak kendi kendine sallanıp düşerler. Yani insan doğası ve biyolojimiz gereği bu böyledir. Ancak her zaman işler yolunda gitmez. Bazen süt dişleri çürük nedeniyle ya da travma nedeniyle erken kaybedilir. Erken kaybedildiğinde mutlaka ve mutlaka yer tutucu yapılmalıdır. Bu yapılmazsa kesinlikle e, diş eğriliğiyle karşılaşırsınız. Bazen de süt dişleri düşmesi gerektiği halde, e, zaman geldiği halde düşmez, inat eder, e, yerinde durur. E, koltuğunu bırakmayan eski bir yönetici gibi düşünebilirsiniz böyle dişleri. Koltuğunu bırakmaz ve yeni nesle izin vermez. Orada inatla durur. Böyle durumlarda da alttan gelen diş çıkamaz, gömülü kalabilir ya da eğri büğrü yanlış bir yerden çıkarak eğriliklere yol açabilir. Bu nedenle süt dişinin çekim zamanı, düşme zamanı son derece önemlidir. Çocuklarınızı altı ayda bir ya da senede bir mutlaka uzman hekimlere götürmelisiniz ki her şeyin yolunda gidip gitmediğini, diş gelişiminin, çene gelişiminin yolunda olup olmadığını e, tespit etsin uzman hekimler ve e, bir sorun varsa hemen müdahale edelim ki o problemler büyümesin. Çünkü bazen çok küçük dokunuşlarla, çok küçük müdahale, müdahalelerle tedavi edebileceğimiz şeyler e, geç kalındığı için e, problemler büyümekte ve e, problemler büyüdüğünde de daha zor, daha kapsamlı, daha maliyetli tedaviler gerektirmektedir. Bu nedenle çocuklarınızın Diş check-up'larını düzenli yaptırmaya çalışın, unutmayın. Çocuğunuzun ağız ve diş sağlığı açısından yapabileceğiniz, ona verebileceğiniz en büyük hediye, en büyük yatırım bu olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Kafanızda sorular olursa mutlaka bize sorun. Hepsini yanıtlamaya çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videoların devamlılığı için bizi desteklemeniz bizi mutlu edecektir. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.